Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dolaşım Franco oynayacağız. Takımımız bu şekilde gördüğünüz gibi. Takımımızda Badang, Popol, Kupa, Change, Julian var. Karşı taraftaki pikler bu şekilde. Bakalım nasıl bir oyun sergileyeceğiz. Hep beraber görelim bakalım. Evet, biraz geç başlattım. Daha doğrusu erken başlattım. Bunun sebebi de biraz takımları, karşı tarafı falan hep beraber görelim. Çünkü karşı taraftaki e, şeylerde e, ne ismi?
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ustalık kodu falan açık mı? İşte ne bileyim hangi seviyelerde. Görelim bakalım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Evet. Şimdi ne yapalım?
Hepsini ez ve geç.
İlk başta karşı ormana bir darlamaya gidelim bakalım.
Minyonlar doldu.
Nasıl olacak?
Altında berabereyiz.
Evet, evet, evet. Çekecek miyiz? Çektik dedim ama ormanı değil. Florin'i çektik. O da olur, o da olur. Sıkıntı değil. Gel bakayım Change. Dur bakayım, bekle.
Geri çekil.
Oo, oy, bu da geldi. Lu, git buradan.
Geri çekil.
Şak bir tane daha. Şak bir tane daha. Gel bakalım buraya. Çekebilir miyim? At. Hop, olmadı. Bir fiske kule altı yapsaydım Louis böyle bir mal olurdu. Aman tanrım, bu Franco ne yapıyor derdi ama olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı.
Tamam.
Bekle kanka. Bekle, şimdi onu bir daha çekeceğim. Evet. Florin. Gel bakayım buraya Louis. İşte bu. Kanka kes bunu. Kes bunu. Kanka bunu kes.
İlk kan.
Güzel. Bana kaldı lan. Özür dilerim. Arkadaşlar özür dilerim.
Özür dilerim.
Bilerek çalmadım.
Hang in there.
Olsun olsun olsun. Olsun, bir şey olmaz. Olsun.
Geri çekil.
Kanka ölme ölme. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Düşman katledildi.
Güzel, ölmedi. Tamam güzel.
Tamam.
Mavisini. Hop yine Florin. Florin ölmesen yer arıyorsun galiba kanka. Canına bak, canına bak.
Toplan.
Kanka yardım et. Yardım et dedim ve gitti. Change, tamam, gelmeye gerek kalmadı. Git kanka, şunun bir mavisini çal çalamadık.
Geri çekil.
Güzel. Lancelot, sana oyunu dar edeceğim kanka. Oyunu dar edeceğim sana. Karşı taraftaki pikler çok da iyi olmadı ama. Bakalım. Vurma kanka, vurma la. Canım gitti la, vurma. Gel buraya hop. M S var ya, biraz M S olmasa.
Geri çekil.
Oo, oo.
Düşman katledildi.
Kanka ah öldüm işte. Ah bak öldürdün ah. Allah gördün mü?
Bağlantı kesiliyor.
Gel bakayım buraya. Hadi aslanım. Olmadı. Şımarma Julian, geri çık. Bekle bekle, dur bir daha çekeceğim. Hook'um gelsin, bir daha çekeceğim.
Bağlantı kesiliyor.
Hook gel buraya Hook. Şu anda da gördüğünüz gibi M S'im doksan üçlerde. Bayağı yüksek M S'im var.
Düşman katledildi.
Kanka geliyorum. Koca göbeğimle koşarak gelmeye çalışıyorum. Aman tanrım. Gel buraya.
Kaplumbağaya toplanın.
Hop aslanım benim ya. Ben bu Florin'i keseceğim ya. Vallahi diyorum.
Geri çekil.
Bir hasar çıksaydı bunu keserdim ama olmadı. Öldürme, vurma. Allah belanı vermesin.
Katledildin.
Tamam kanka.
Düşman katledildi.
Görüşeceğiz. Oyun boyu seninle görüşeceğiz.
Düşman katledildi.
Bekle şu sese de bir bakayım. Bekle sen. Bekle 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 bekle. Çok fazla açtım ama neyse.
Geliyorum, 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 geliyorum. Bekleyin, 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 geliyorum.
Tamam. Bekle.
Geliyorum. Hadi ulti. Ulti açıl. Açıl ulti. Heh, gel bakayım şimdi. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. Ver onu bana. Onu bana ver. Güzel. Hop al bu da ormanın. Hadi gel al. Gel aslanım. Kaşındın sen oğlum. Sen kaşındın oğlum. Kanka tamam vurma. İki şaka yaptık.
Kaplumbağa da toplanır.
İki çektik vurmayın. Dur bekle.
Ulti kullanıma hazır.
Bir tane daha çekersem gideceğim. Hop tamam. Ah. İki kişinin arasından böyle çekilir.
Anlaşıldı.
Lancelot. C E. Lancelot. Bir daha çekebilir miyim? Aldı mı? Aldı galiba. Çekemeyeceğim büyük ihtimalle.
Ulti kullanıma hazır.
Yok olmadı. Yapacak bir şey yok. Neyse en azından oyalamış olduk. Kanka buradan beni çekebilir miyim? Gel lan Florin. Sabahtan beri çektiğim adamı şimdi çekemiyorum ya.
Tamam.
Neyse karşı maviye bakalım. Oh işte bu. Maviyi böyle çaldırırsın aslanım. O sırada tam çay içiyordum. Oo çekemedik yine. Bu sefer Florin'i çekmeye çalışıyorum. Yine çekemiyorum adam. Lancelot sana oyunu dar edeceğim. Bekle koç. Bekle aslanım, bekle bekle bekle.
Saldır!
Kanka senin canın yok. Bedank, bedank, bedank çık oradan hop. Vay arkadaş ya şansını ulan. Şansını seveyim. Lancelot buraya gelir mi? Gelmez. Gelmedi. Bekle lan şu. Sana göstereceğim oğlum. Bekle. Kanka dur kıpırdama. Sen vur. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Senin üstüne doğru gelecek o. Geldi mi? Hop yine çekemedik tabii ki. Kanka o ultiyi öyle kullanmayacaktın işte. Yanlış yaptın da neyse. İçeri girsem, ulti kullansam sen ölürsün.
Çekil. Tamam.
Çık kanka en iyisi. Biz ne yapalım? Karşı tarafa falan bakalım. Sen git canın doldur gel. Ben de alt tarafa bir geçeyim. Oo sekize bir gidiyoruz ama biz bayağı iyi güzel. Gel bakayım buraya Lancelot. Aha kaç? Kaçtı. Çekemeyeceğimiz belliydi. iki iki dört ama belki çekeriz diye bir denedik. Kanka gel. Şu Chu'ya bir haddini bildirelim diyeceğim de neyse dur bakalım.
Takımın bir kule yıktı.
Senin ormana gelelim. Kanka gel buraya. Gel buraya gel gel gel. Gel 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 bunu tutacağım. Ha. Tut onu. Vur abi. Öldür öldür öldür. Oh güzel. Tamam. Oo özür dilerim. Vallahi hiç almak istemedim, özür dilerim. Vur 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 vur.
Hala kazanabilir.
Özür dilerim. Gerçekten de özür dilerim. Senden çalmaya hiç niyetim yoktu kankicim.
Tamam. Seri katil.
Kocaman göbeğimle geliyorum. Kocaman göbeğimle geliyorum. Öldürmeyin beni. Ha mavisi var gel gel. Mavisi var kanka gel. Şunun mavisini aldık mı tamam. Lancelot. Adam olacaksın oğlum. Çekemiyoruz. Lan, lan niye çekemiyoruz? Uzaktaki adam var ya.
Geri çekil.
Hani belki bir kanca yanlışla yapışır diye vurdum ama olmadı. Yapışmadı. O Luyo geliyor. Luyo geliyor. Luyo geliyor.
Ulti hazır değil.
Yürü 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 aşağı. Kanka gel. Gel gel çekeceğim bunu gel. Orman görüşümü vereyim ama yine de çektim. Al kanka vur şuna. Kanka şuna vur. Öldür. Allah rızası için vur. Kaçırma. Kaçırma dedim de kaçırdı. Allah seni ne yapma. Hadi lan vur lan. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Güzel. Vallahi çalacaktım az kalsın ama iyi ki de çalmadım.
Anlaşıldı.
Bu sefer çalsam laf söylerdim.
Kaplumbağa da toplanır.
O da öldü. Güzel güzel.
Aşağı şuradan Turtle'a bir girelim bakalım. Turtle, Turtle. Lancelot gelmez. Görüş veriyoruz ama gelmedi. Tamam. Güzel.
Takımın kaplumbağayı bir kule yıktı.
Bizim Popiş. Popiş ne yaptın Popiş? Bu arada Popol e, oyundan sonra şey yapacağız. Popol'la ekleşeceğiz. Böyle bir konuştuk kendi aramızda. Yani Popol bir anda böyle dedi ki aa SADOYKO abi geldi dedi. Ben dedim lan beni tanıyor mu falan dedim. Meğerse dalga geçiyormuş. <laughs> Tanımıyormuş ama yine de ekleştik. Yani ekleşeceğiz büyük ihtimal. Böyle bir karar aldık. Şunu da bir ultileyelim. Gel. Kanka yardım edin. Öldüm. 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 Tamam.
Katledildin.
Lancelot sen kaşındın oğlum, bekle.
Ezip geçti.
Sen ölsen de sen kaşındın oğlum. Sen de öldün ama kaşındın, bekle. Sana göstereceğim Lancelot. Dünya kaç bucak göreceksin oğlum. Göreceksin. Bekle.
Takımın bir kule yıktı.
Kanalımızın her zaman reklamını yapalım. Yani çok yavaş kas, şey yani kasılan bir kanalım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama şöyle bir karar aldım. Bundan sonra hep Franco videolar atmayı düşünüyorum. Yani Franco videolarını böyle, hatta şöyle yapacağım. Bir, bir haftalık falan Franco videolar çekeceğim. Sonra Franco videolarından önemli olan yerlere çekip editleyeceğim. Oo uyuyor. Takip etmek istemiyorum. Sen misin? Takip etmem. Tamam kanka. Sorun değil. Hiç sorun değil. Ben seninle de var olmam. Sensiz de yok olmam yani. Öldür bunu. Kanka kaçırma. Tamam.
Bir düşmanı takımın bir kule yıktı.
Hallederim ben onu. Merak etme. Fiskem var ama gitti. Yapacak bir şey yok. Sen misin Lu? Pişman olsun kardeş. Bir gün takip etmek istersin. Ben de gelme derim kardeş. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hantal göbeğimle yukarı geliyorum. Bekleyin. Gel lan Lu buraya. Gel lan buraya. Aha yanına. Aa, böyle bir şey olabilir mi ya? Kanca yanından geçiyor ya.
Ulti hazır değil.
Dediğim gibi bundan sonra Franco videoları çekeceğim. Onları da editleyeceğim. Çok güzel editleme yapacağım. Birkaç tane Franco montaj videoları falan da izledim. Onlara benzemeyecek ama bir Franco montaj videoları yapmayı düşünüyorum. Çünkü daha zevkli.
Takımın bir kule yıktı.
Hem benim de en çok zevk aldığım kahraman Franco. Yani diğer kahramanların hepsini oynayabiliyorum ama en zevk aldığım Franco'ydu. Ki zaten Franco benim, daha doğrusu şöyle Zilong ilk main'im. Sonra da Franco main'im. Ama yapacağım. Gel kanka toplanın gel. Gel gel Popo gel. Şu çuğuyu bir keselim. İlk şeyin bana bir e, cezasını ödesin bakayım. Kessin bakayım. Kanka gel. Ultim var. Yapıştır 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 yapıştır. Vur vur vur. Diyeceğim de tabii ki bu şey çıkmış galiba. Antik zırh mı çıkmış? Ne, ne çıkmış lan bu böyle? Kaçma kaçma kaçma, gel buraya gel buraya gel buraya.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Sen öyle kule altı kalıyorsun. Orada ışınlanacaksın demek ha. Ya hak olmadı. Kanka bu burada bekleyecek belli oldu, gel. Gelin de şuna bir şey yapalım. Heh, tamam güzel. Güzel güzel. Bana, ha, bana ulti attı. Ha, bana atmadı valla. Change attı change, kusura bakma kanka.
Kana susamış.
Heh, aldın mı? Hop tut kanka bunu da. Bunu da kes. Güzel.
İki de iki.
Ultim var. Biri de gelirse ultilerim. Bekle kanka. Ultim iki saniye var. Bekle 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 bekle.
Bekle dur çekeceğim. Ömerci, Ömer galiba büyük ihtimal ismi de. İsmini sormadım hiç.
Takımın lordu katletti.
Hop kanka al şunu da. Kes kanka buradan A D C çıkaralım. Ben öldüm büyük ihtimal. Ölmedim. Ha yok vallahi bıraktı. Canım başladı Lancelot. Teşekkür ederim. Şunları da yiyelim. Canımızı azıcık dolduralım. Geliyorum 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 geliyorum. Şuradan birini çekelim. Gelen gelen yok mu? Gelen yok mu? Birini çekelim buradan. Gelin. Aha. Hop olmadı. Luyo vallahi bir yere gitti. Arkaya gitti ama nereye gitti bilmiyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Lancelot. Ah Lancelot.
Harika oyun.
Rahmetli Lancelot. Çok iyi adamdı. Luyo gel lan buraya. Senden intikam var. Aha. Gene olmadı. Sana ultimi atarım vallahi. Hiç acımam. Hadi yallah.
Rakipsiz.
Ki zaten burada en risklisi Luyo. Luyo'yu gördüğüm zaman ne yapacağım? Luo. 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 Ultileyeceğim. Kanka badan ışından oradan. Heh. Ben buradan ne yaparım seni korurum.
Takımın bir kule yıktı.
Merak etme çekerim geleni. Dedim de zaten oyun bitmek üzere. Bitti mi lan harbiden? Oğlum bitmesin lan. Bitti. Erken bitti. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım, erken bitti. Erken, erken bitirme sorunlarımız var bizim. Şanlı Mistik otuz iki olduk. Güzel. Bir zamanlar hey be neredeydik ya? Bir şeydeydik, Epic'teydik. Epic diyorum pardon. Efsanedeydik. Çıkmamız zordu. Sonra Mistik'e çıktık. Sonra da nereye geldik? Şanlı Mistik'e geldik. Güzel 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 güzel. Ömerciğim teşekkür ederim. Hepinizi çok beğendim. Çok iyisiniz. Evet arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Şu önce şunu yazayım bir de bir saniye bekleyin. Şu Alfa dedi ki kardeşim dedi Dyroth alırsan sen fitleyeceksin büyük ihtimalle de. Ben de fitlemem dedim. Sonra bana bir sürü laf söyledi. Ben dedim ki eğer dedim ben fitlersem dedim çıkıp dedim ya kanalımı silerim ya da eşeğim diye bağırırım dedim. Eğer sen fitlersen dedim eşeğim diye yaz dedim. Sonra bana küfretmeye başladı. Ben dedim ki sana bir söverim. Dedim ondan sonra da zaten videoya geçtik. <laughs> Sövmek istemedim. Ama arkadaşlar fitlemek istemiyorum. Ki zaten fitlemem de onu da size açıkça söyleyeyim. Ama şöyle bir durum var. Ben normalde dolaşım olmak istedim ama arkadaşlar salmadı dolaşımı.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ormancı da yoktu. Ben de mecburiyetten dolayı Dyroth aldım ki zaten aklımda da vardı Dyroth videosu çekmek.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bakalım bakalım nasıl bir video olacak. Şuradan ayakkabımızı aldık. Yedi denizi önerdik.
Hepsini ez ve geç.
Evet, ikinci becerimizi açalım ve Blue'dan başlayalım.
Minyonlar doldu.
Blue'dan başlama sebebim daha doğrusu şöyle ki altın koridoru hangi taraftaysa, yani şu an Layla alt koridorda gidiyor ya. Onun tersinden başlayın ki altın koridoruna ilk gankinizi atın. Yani A D C koridoruna her zaman ilk gank atılır. Teşekkür ederim kankacığım. Çok sağ ol. İkinize de çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Blue'umuz valla orman dönmez bakımdan yani Dyroth bayağı iyidir. Bu arada off tank kasacağım. Yani yarı tank yarı da şey kasacağım. Ee, A D savaşçı ee, kasacağım. Yani daha doğrusu jungle. Bundaki amacım da hemen aralarına girdiğim zaman kolay kolay ölmemek. Çünkü niyetim gerçekten de oyunu fitlememek. Yani Alfa bunun dediğine pişman olacak. Hadi bakalım. Karşı takım biraz yabancı mı ama kanka ormanı çalma ya. Ya oğlum son vuruş atılır mı ya? Eşeklik ya. Vallahi eşeklik. Neyse kankacığım bir şey demeyeceğim. Yani ben bu takımın ormanıyım oğlum. Çalmayın. Çalma yani. Kasılayım. Sonra yine al. Ormanların hepsi senin olsun. Maviyi sana vereyim oyun sonu. Kanka bekle.
İlk kan.
Dur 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 dur. Oğlum dakikada hemen başlamayın lan. Bu ne lan? Bir dakika on saniye. Vur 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 vur. Kanka vur öldür.
İki de iki.
Öldür öldür. Çal. Bunu da sen çal. Kanka bunu da şimdi sana çaldırayım gel.
Bir düşmanı katletti.
Aha kili ben aldım.
Geri çekil.
Şaşırdım.
Harika oyun. Teşekkürler.
Bakalım bakalım. Şuradan redimizi alalım.
Geri çekil.
Yavaştan ne yapalım? Altın koridoruna bir gank atalım.
Bekle.
Kanka bekle, ölme. Ölme, geliyorum. Ölme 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 ölme.
Takım arkadaşın katledildi.
Kurban olayım. Öldü mü lan? Öldü lan. Aa o da öldü. Tamam güzel. Neyse yapacak bir şey yok.
Harika, tamam.
Win to win. Yani o da öldü, o da öldü.
Harika oyun.
Güzel. dörde bir gidiyoruz. İkinci dakikaya girmek üzereyiz. bir, bir dakika elli yedi saniye oldu. Gel bakayım Belerik. Belerik. Şimdi sana geliyoruz. Bekle.
Kaplumbağada toplanın.
Kanka bu neyse gidelim ya. Yukarı gidelim. Belerik nereden çıktı lan?
Bekle.
Hylos diyecektim. Belerik dedim. Oğlum Mia burada ne geziyor? Kafayı yemiş galiba. Vur. Kanka oha nereye uçtu o ya? Ulan oğlum ben ultiyi ulti nereye attım ben peki? Neyse. Neyse neyse yapacak bir şey yok. Neyse. Ormanımızı alalım. Alfa alfa. Turtle'ı bak senin için alıyorum Alfa'cığım. Bu turtle sana ve sevip de kavuşamayanlara gelsin. Hop teşekkür ederim.
Kaplumbağayı katletti.
Bu arada çarpıyı yanlış attım yani. Daha doğrusu yedi yüz can varken attım. Tam zamanında atamadım.
Katledildi.
Demek ki iyi bir çarp kullanıcısı değilim. Şanlı Mistik'te Dyrroth'ta, Dyroth'ta oynamak kolay değil. Yani hele ormanda çok zor. Normalde link falan olur karşınızda ama almamışlar.
Bekle.
Kanka dur. Görüş verme. O şimdi çıkınca ben onu keseceğim. Dur görüş verme bir dakika. Ben, ben gel buraya. Oh, onu da sen çal baba. Çal.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Aha. Gel Argus. Argus gel buraya. Kaçtı. Demek ki onun ultisi yokmuş. Peşinden gidemem.
Toplan.
Şimdi onunla da uğraşamam valla. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Dyrroth'ta şöyle bir durum var. Şimdi Dyrroth'un alt tarafında gördüğünüz gibi bir e, şey var. Yeşil canın altında bir yer var. Orası bizim pasifimiz. Onu doldurmanız gerekiyor. Mesela ne yapacaksınız? Ormanlara falan vuracaksınız bu şekilde. Hani kullanmadan vuracaksınız bu arada. Uzun süre ne yapacaksınız? Kullanıp kullanıp şey kullanıp diyorum daha doğrusu. Ormana vurarak ne yapacaksınız? Orayı kırmızılaştıracaksınız. Daha sonra da bu sizin becerinizi ne yapıyor? Karşı tarafa daha çok sert bir şekilde vurmanızı sağlayacak. Ha Layla'cığım bunu da sen çalacaktın değil mi? Gel al. Al kanka al. Ha, al. Al sana orman da vereyim al. Gördüğünüz gibi benimki şu an iki seviyede. Yani iki şeyde yeşil şey kırmızı. Ormana vurarak ne yapıyorum? Bunu fulllemeye çalışıyorum. Ve bunu full olarak kesin arkadaşlar. Yani ben şu an ormana karşı kullanıyorum ama siz kullanmayın. Yani yakınızda orman olur, minyon olur. Bunlar ne bileyim karşıdaki düşman olur. Hepsinin üzerinde ne yapabilirsiniz? Fullleyebilirsiniz. Bu şekilde karşı düşmana daha fazla hasar verebilirsiniz. Bir de birinci becerinizin şeyi uzuyor. Yani menzili uzuyor. Ben ne yaptım şu an? Yanlış yaptım bunu ama neyse. Ultiyi bassam bir işe yaramaz. Çık. Çık babacım ölüyorsun.
Geri çekil.
Kanka ölmeyin çıkın.
Neyse birinci ikinci becerimiz çok hızlı geliyor zaten. Oo mavisi çıktı. Şimdi alırız bir mavi. Odette gidiyor musun? Git, gitti. Gitti mi? Gitmedi. Gitti. Gitti tamam kanka. Al. Gel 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 gel. Mavini al. Bu arada şaka yaptım. Ben asla çarp kaçırmam. Bakın gördüğünüz gibi çarp kaçırmadım. Hop gel kanka.
Geri çekil.
Seni de bir keseyim dedim de kesemem. Diğerleri gelmezse seni keserdim ama diğerleri geldi bak. Gel lan buraya. Ya hak. Sana da gel buraya, sen de gel.
Düşman katledildi.
Çal kanka, bunu da çal. Al.
İki de iki.
Utanma. Ha, iyi bunu da ben aldım. Kanka bu beni öldürür. Öldürdüm evet.
Kadar.
Adamda misilleme çıktı geldi.
Düşman katledildi.
Eşek gibi. Ya koskoca atı kesemiyoruz ya. Haylos. Sen bana bir zehir zıkkım vereceksin. Sana bir ne çıkacağız? Ayaz çıkacağız. Sonra Julian'la da şeye e, Odette'e bir ne çıkarız? Athena çıkarız. Ya da bir e, neydi onun ismi?
Kaplumbağayı alalım.
Kut, şeyin ismini unuttum ya. Ben itemin ismini unuttum ya. Neyse.
Gerçekten çok zavallısın.
Kankacığım neydi lan?
Takımın kaplumbağayı katletti.
Vallahi itemin ismi aklıma, itemin ismi aklıma gelmiyor. Şimdi adam bize reportlayın diyor ki haklı da büyük ihtimal fitliyorlar.
Geri çekil.
Kanka Layla'cığım ormanlarımı almazsan sevinirim. Eşşol. Neyse bir şey demeyeceğim. Utanmasa redimi de alacak. Diğer ormanlarımı da alacaklar. Alın kanka alın, hepiniz alın. Alın alın. Oy. Sıralı girip ormanı satıyor. Kanka normal ya. Sezon sonuna geliyor ya. Normal. Eşekler çok fazla olur. Yani her yerde var. Yani çok görüyoruz biz bunu ya. Biz özellikle T R serverında ben bunu çok fazla görüyorum. Yani bizim ülkede, bizim şeyde. Sezon sonu olunca oyunun içine sıçma alakı her yerde var yani. Gerçekten normal yani.
Düşman katledildi.
Yani çok da kasmamak lazım.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok kasarsan yani yapacak bir şey yok. Oyun bu. Siz üzülürsünüz. Çok kasmayın. Yapacak bir şey yok. Zamanla bunu ne yaparsınız aşarsınız. Vallahi inanın ben efsaneden çıkana kadar canım çıktı. Aşağı yukarı bir ay uğraştım ben. Haklısın kanka, doğru. Ne diyeyim ben sana? Hylos burada mı? Ondan bir intikamım var alınacak. Gel lan buraya. Hylos beni kes lan. Kes lan, gel lan buraya. Keser büyük ihtimal ha bu arada. <laughs> Hayazım mayazım var diye güveniyorum ama yok. Bu benden her şeyi almaya çalışıyor. Bait mi atıyorsun lan bana? Birim var oğlum. Biri var mı? Yok. Kimse de yok vallahi. Kanka dur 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 geldim ha, öldürdü vallahi da. Şu midi açsak vallahi ne kadar güzel olur. De Belerick o ulti ne la kanka la. La kanka niye girdin? Şimdi senin yüzünden biz de gireceğiz, öleceğiz.
Takım arkadaşın katledildi.
Allah seni ne yapmasın. Çık çık çık. Oo vurma Odette, Odette vurma. Allah rızası için vurma. Ya Belerick senin yüzünden biz de ölecektik kanka la. Oyunu satacaktın az kalsın. Bir defa öldüm. Daha ikinci, üçüncü ölmek istemiyorum ya. Ölürsem de maksimum iki ya da üç olsun. Daha fazla olmasın abi. Ben bu oyunu almak istiyorum. Alfa'nın yüzüne karşı sen bir eşeksin diye söylemek istiyorum. Al kanka sen de bunu al. Utanma al. Hiç utanmayın. Çekinmeyin. Al kardeşim al.
Toplan!
Al al al.
Takımın bir kule yıktı.
İyi güzel. Gene de Layla iyi oynuyor ya. İşin açıkçası. Kötü oynuyor diyemem şimdi.
Gel buraya. Gel buraya. Nerede o? Kanka onu öldür. Öldür öldür. Benim intikam var. Tamam kanka yine sen aldın. Bu benden çaldı, ikinci oldu. Kanka ben öldüm mü? Öldüm mü? Ölmedim. Öldüm mü? Ölmedim. Ha güzel, ölmedim. Tamam. Cyclops vallahi iyi kill çalıyorsun. Helal olsun kanka. Çal. Çal kardeşim. Al bunu da al. Hiç utanma, bunu da al. Al al. Güzel güzel. Aferin. Aferin kardeşim. Ormancı zaten sensin. Sen şey yaparsın. Çevirirsin maçı. Aferin. Aslanım benim be. Neyse oyun sonu ya şey yani şu an sona doğru yaklaşıyoruz. Çok da önemli değil ormanlar çalması ama oyunun başında da aynı hatayı, aynı boku yedi. Şimdi aynı boku yiyor. Yapacak bir şey yok. Utanmasa mavimi de alır şimdi. Ya kanka sen maviyi de al ya. Çekinme ya. Niye çekiniyorsun ya? Oy. Çok yoruldum. Bir esneyim dedim var ya, karşı tarafta şimdi hemen savaş çıkar. Aç kanka kuleyi aç, kuleyi aç ya da adamın hiç saldırma oğlum. Aç kuleyi sonra onlar saldırır. Oo, Mia Mia. Aç da kuleyi. Öldürür mü? Ölmedi yok. Ben hep ultileri dağa taşa her yere atıyorum vallahi. Helal olsun.
Toplan!
Oo Julian aç kanka orayı aç. Aç aç aslanım bence. Bence o ikinci kuleye devam edecek mi edecek? Aferin güzel. Bekle geliyorum.
Saldır!
Yok etmedi. Bıraktı galiba. Kanka o büyük ihtimal diğer çaldan uçtu ama neyse. Ben onunla uğraşmayacağım. Şu minyonları alayım. Çok da umurumda değil. Burada bir sürü minyon var. Kanka alt kuleyi de açacaklar belli. Büyük ihtimal oraya da Mia açar ya da Julian gider. Aha Mia. Tam da dediğim gibi Mia açıyor. Mia kanka sen mala benziyorsun. Yani mala benziyorsun derken oynayış tarzı olarak. Büyük ihtimal oradan ikinci kuleye devam eder misin? Bakalım. Eder misin? Eder misin? Eder misin Mia'cığım? Aha etti vallahi. Gel buraya gel. Gel kanka gel. Sen, sana kurtuluş yok. Nereye? Alta kaçtı hemen. Alta kaçtı. Ultilerim hep dağa taşa kaçıyor vallahi. İkinci becerim hızlı dönmese ben büyük ihtimal Mia'ya G G olacağım. Haylos'a bak, at adam şimdi. Herkes keser oradan.
İkide iki.
Kanka ben oraya gelmeyeceğim. İstediğiniz gibi oynayın. Ben buradan koridor iteceğim. Zaten takımın ormancısıyım ama koridor itmek de tabii ki benim vazifem. Sorun değil. Ben iterim ya, sorun değil.
Buraya kadar.
Geliyorum, bekleyin. Geliyorum geliyorum geliyorum. Alalım bunu da.
Geri çekil.
Ölün ölün kanka, sen de öl. Hiç acıma. Öl öl. Öl Cyclops. Ölmeyecek büyük ihtimal. Ha güzel, aferin. Dedim ölmeyecek diye. Ama zorlamaya gerek var mı? Vallahi işin açıkçası bana sorarsan zorlamaya hiç gerek yok. Gram hem de gerek yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Oy, oy. Hadi bakalım. Kankacım Lord da çıktı ama Lord'u alıp bitirsek mi ki diye düşünüyorum ama yani iki video birden atmayı düşünüyorum. Çok uzatmamak için. Ama ve lakin internetsel sorunlar yaşıyorum. İnternetsel sorunlar yaşadığım için. Hop, dur bakayım. Çok şey yapamam. Şunu bir keselim. Biraz konuşamadım şu an. Bir saniye bekleyin. Mia, Mia ölmüş mü lan? Yuh, ne ara öldürdünüz bunu? Ben de Mia'yı arıyorum. Kanka gel buraya. Odette, Odette gel buraya. Gel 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 gel. Hop hop. Kanka seni de keserim. Hiç acımam valla, gel.
Harika oyun.
Öldüm lan. Ölmez tabii. Onun ultisi var ha. Ultisini kullandı kaçtı.
Aha Julian burada. Gel buraya. Gel buraya. Bu beni büyük ihtimal keser ama. Keser mi? Keser tabii. Oo, ultim zaten daha da taşa gitti. Ultimi tam kullanabilseydim bir şey olmazdı ama dediğim gibi bu beni keser.
Bağlantı kesiliyor.
Athena çıktım ben. Büyülü ayakkabı çıktım. Adam beni yine de kesiyor abi. Helal olsun vallahi. Ben hiçbir şey demiyorum. Neyse abi. Neyse neyse. Neyse bir şey demeyeceğim. Neyse. Lord'u alsak iyi olur aslında da ama daha şey var. Az bir saniye kaldı. Kanka tam on ikide alalım. Boş verin. Oyunu bitirelim. Karşı tarafta çok fazla ezmeden. Adamlar zaten oyundan şey yapmışlar. Sıkılmış onlar da. Ona göre oynarız.
Buraya kadar.
Hay senin Iğdır Üniversitene ya. Bu arada Mia taşır derken şakasını demiyorum ha. Taşır, gerçekten taşır. Bunu dememin sebebi ya abi öyle manyak Mia'lar var ki adam sıfıra yedi gidiyor. Mesela sıfıra on gidiyor. sıfıra yirmi de gitsin hiç sorun değil. Adam valla Mia'yı kullanabiliyorsa taşır.
Düşman katledildi.
Dedim de bizde de gerçi boru değil Layla var ama. Bakalım Layla da nasıl bir şey yapar.
Kuleniz saldırı altında.
Yol izler, fikrim yok. İşin açıkçası ben takımda gram zerre hiçbirine de güvenmiyorum. Ne yapacağım abi, kendi kendime oynayacağım. Kanka on iki olunca bak ya. Ben girdim ama çıkalım. Şu koridora bakalım. Abi çıkalım bence, gel gel bırak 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 gel Layla vurma. Ha, ben şu Julian'a bir bakayım.
Çekil.
Gel buraya gel buraya Julian. O benim mavi giden mi yok? Üst kuleye gidecek değil mi? Üst kuleyi zaten açmışlar.
Düşman katledildi.
Aha. Kanka sen yine kaşınıyorsun ama ben seni kesebilir miyim bu sefer? Yine ultimi kötü kullanmasam keserim. Vallahi Layla gelmeseydi kesemeyecektim büyük ihtimal.
Beni bekle.
Abi çok bozuk çar ya. Julian da bozuk çar.
Bağlantı kesiliyor.
Dyroth da bozuk çar bu arada. Dyroth kesinlikle ölüm için değil. Ama ben abi can çalamadım adamdan.
Lord'a saldır. Harika oyun.
İki şeydir can çalamıyorum. Adamı kesemiyorum.
Evim sayılır.
Neyse bakalım. Mavisine change şey çalmış. Change nereden çıktı ya? Laylacığım. Leyla. Leyla çalmış Leyla. Leyla.
Savaş büyüsü beklemedi.
Leyla. Kanka on ikiyi de doldurduk. Alalım bitirelim lordumuzu da. Oyun da bitsin de adamlar da ayıp vallahi. Gerçekten ayıp. Özellikle Julian'a ayıp. Ve Odette ayıp.
Takımın bir kule yıktı.
Pençem yoktu. Ulti atmak zorunda kaldım.
Takımın lordu katletti.
Ha? Abi söylemeyi unuttum ya. Midas. Midas'ın kılıcı. Demek istediğim oydu hani diyordum ya itemin ismini unuttum diye. Gerçekten şimdi aklıma geldi. Midas'ın kılıcını alırsam Julian'dan daha da şey yapmam. E, Julian beni kesmekte çok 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 zorlanır. Buradan mı yine Julian burada, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Gel buraya. Kaçtı. Vallahi kaçtı, helal olsun. Hop ya. Ak. Benim ultim çok az vuruyor ya. Ben bunun sebebi acaba hasar mı çıkmadığım için? Neyse hasar çıkmıyor ya. Boşver bir şey olmaz. Öldüm mü? Öldüm galiba. Allah belanı vermesin. Sen nasıl bir miyaymışsın ya. Abi adam görmedik bile ya. Görünmez olup geldi direkt. Alifa hadi bakalım. Söyle kanka, ben bir eşeğim. Neymiş? Ben bir eşeğim.
Takımın bir kule yıktı.
Söyleyebilirsin kankacım. Söylemez tabii Alfa. Yaz bakayım. Yaz bana Alfacım hadi.
Saldır.
Sen bir nesin?
Rakipsiz.
Yazmaz yazmaz. Oyun bitmeden hadi lan yaz lan.
Takım arkadaşın katledildi.
Oyun bitecek mi? Bitti galiba.
İkide iki.
Söyleyemeyecek büyük ihtimal. Neyse yapacak bir şey yok. Dediğimiz gibi alfacımız bir eşekmiş. Dedim ki fitlemem kanka. Kendisi de ben yazarım demedi işin açıkçası oyun başında ama sorun değil abi.
Zafer!
Yani dese de iyi olurdu. Şanlı Mistik otuz üç. Az kaldı. Yine bir sohbet banı yedik. <laughs> Alfacım <laughs> gümüş. <laughs> dokuza iki. Al kardeşim. Sana geçmiş olsun. Ha ben eşek dediğim için değil mi oyunun başında, doğru. Ondan dolayı karşı taraftaki Mia'yı da reportlayayım da abi. Sıkıntı ya. Büyük sıkıntı. Bizim takıma gelmesin kurban olayım. Böyle adamlar benim takımıma gelmesin ya. Sezon sonu her şey olabilir. Her şey olabilir. Genel olarak videom bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bildirimlerden de zil sesini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.